Evet benim.
Niye?
Ölmezsek sonra bir imza veririm.
Senin yüzünden yemek yemedik.
Sen yemek Sen yemek yerken biz seni
Benim hesaba kim girdi?
Ben, ben girmedim. En son sen girmediysen ben girdim. Milattan önce bilmem kaç yılında.
O zaman da bile girmiyor mu lan oyuna? Sen sen bir kızla buluşmuşsun saatten bizi hiç unutmuyorum onu.
Ayıp.
Bomba!
Hedef yerde. Yakar!
A'ya destek verseniz abi.
Pardon.
Bir düşman kaldı.
Geliyor mu?
Lan salsana! Salsana! Salsana!
E'sini git.
Ya salak salak konuşma ya.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda. Dolduruyorum. Hızlı hızlı.
Şimdi bak.
Crazy'sin be. Ne oynuyorlar görüyor musun abi?
Ben kaçar.
Ya oğlum eğlenceli ya. Yaratık gibi oynuyoruz orada.
Git başımdan.
Ben daha adam görmedim.
Ya bu ne? Jet herkes N S
Spike yerleştirildi.
Ha bir de Spike yerleştiriyorlar bak. O neymiş lan? Oğlum çok ilginç bir şerit geçti elim ama. Ağaç mı ne bu?
Dolduruyorum.
Gir gir.
Git. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Yakar. Düşman görüldü.
Ya atma atma ya.
Vurma diye yaptım zaten.
Ben ya.
Tamam. Sıkıntı yok.
Phoenix taşıyor amına.
Bir dakika ya. Phoenix.
Ben zaten taşıyayım bir zahmet.
Phoenix zaten lan.
Hızlı hızlı.
Ya o için boşa gitmesin.
Boşa gitti oğlum, gelmiyorlar oradan. Adamlar midde.
Bak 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 orospu çocuğunu kes.
Bir H S attım orada. Kim kendi besle kimse H S'ydi o.
Ortada düşman var. Düşman saldıran başlangıcında. Kaybol. Aferin sana.
Kör atıyorum.
Gözlere dikkat.
Bir düşman kaldı.
Bir şişman kaldı.
Gözlere dikkat.
Geçmiş olsun. Dolduruyorum.
Oğlum adam göremedim daha oynadığımdan beri ya.
Bu oyun tam benlik be.
Ya takım takım
Aa gidiyor.
Ben kaçar.
mükemmel geldi ya.
Bomba. Ben kaçar.
Ya amına koyayım böyle bir pikleme mi var? Saydın içine girdiniz.
Ananı siktiğim. Taraf yanlış kalmış pardon.
Adam var orada.
B'ye gitsenize.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda.
One H.
Bomba dostum yolda.
Aa!
Amına koyayım o.
Burası yok gibi.
B boş.
B'ye bırakma sen. B'de kal.
Arkadaşlar infoda verin ama.
B'de kal. B'de kal. B'de kal.
Şurada.
B'deyim oğlum zaten.
Ya.
Neon'un topuklarını sıklar ya.
Neon'u yediler. Asiktir beni de yediler.
Mefta.
Adama ben buradayım dedim resmen.
Yakar.
Can dibinde. Bakko.
Gözlere dikkat. Hop yukarı.
Yok artık.
Bana orada
Spike
Abi
sikecekler bu arada.
ortada düştü.
ben ne yapayım orada? <laughs>
Hadi bakalım.
E kanka diğer tarafta İskender.
Spike A'da düştü.
A'da düşman.
Av başladı. Spike yerleştirildi.
Duvar arkasında yalan yedim.
Adamlar kim vurdu seni? Hangi pezevenk vurdu söyle.
Gekko.
Bir düşman kaldı.
Amına koydum onu dur.
Eğlenme sırası bende.
Oğlum yine üzerine atlıyor adam.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı sikeyim.
Aynen aşağı düştüm ben.
Can yardım etme tamam mı kardeşim? Öyle dur orada. Solunda adam.
Ama o sever yarak gibi durur öyle.
Solunda solunda. Vay Can sen bu eli al sonra gel beni sik amına koyayım hadi.
Bir düşman kaldı.
Yok artık.
Ben yok. Ben dedim şey Gökhan şey Neon'un intikamını alacağım dedim.
Yok artık sen ne oldu sana? İbo.
Hazırlanın.
Götünde patlatacak bu da.
Oğlum sen niye adamı izledin?
Ha?
He?
Tekrar başlıyorum.
Bayağı bir izledi. Bakıyor adam güzel mi diye.
Yok lan yok, ben şeyi vuracaktım ya. Ne, Gekko'yu vurmaya odaklandım kendime. Odakladım kendime.
Ama niyeyse Clove'u kovalıyordun.
İlk piki bana sal.
Bomba!
Bana sat.
Ya bu nasıl bir...
Çanta yolda.
Hadi biraz hareket.
Smoke mu? O smoke.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi o, o çok kötü attım biliyor musun?
Deli misin sen? O smoke en iyi atılma şekli o anasını.
Çekilin yolumdan.
Hayır hayır. Ben oradayken
Ananı sikeyim mit.
Bak o salak kesin burada.
Burası.
Hey! Ya onlar atıyor ya. Bronz pik ya. Oha oha.
Ortada kaldım.
Koşarak sıkıyorlar.
Abi adam gidiyor.
Biz bunlara nasıl yeniliyoruz ama?
B'de. Can
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sen onu da al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya <laughs>
Abi çöz. Anladın?
Spike arkanda abi, Spike smoke içinde.
Abi arkanda abi nereye gidiyorsun? Amını sikeyim.
Ha buradaymış. Diyecektim oğlum Spike yok.
Oğlum ya.
Spike yerini bulamadım.
Bela.
Şey e, bir şey diyordum, lafını bitiremedim daha galiba.
İskender bak nereye smoke attım öğrenme artık. Ha değil mi?
Abi atma işte.
Abi atma olur mu? Smoke oraya atılır. Alttan bacağını görüp kafasına sıkıyorum adamın.
Spike A'da düştü.
Gözlere dikkat. Dikkat.
Sakin ol.
<laughs> Oğlum ben bu oyunu çok sevdim ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hepsi mi orada?
Kafadan. Ultim hazır.
Oğlum bunlar çok salak.
Gözlere dikkat.
Ne oynuyor? Anlamadım.
Hop.
Ya vurma.
Ben nereye?
Ben ne güzel oynuyordum onunla.
Eşya al. Paraları ez.
<clears throat> Ratatata.
Ratatata. Sonra da serbestim.
Gıybetle oyun olmaz oğlum.
Değil mi?
Serbest.
Ulan
Abi madem bu kadar güzel oynayabiliyordun, niye bu zamana kadar hiç oynamadın da şu an seni bu kadar görüyorum?
ben Oğlum hep böyle oynuyorum lan normal zaten. Kendi hesabımda böyle oynuyorum.
Ha yalanını sikeyim.
Canı sikmek lazım.
Ha.
Şu an immoda oynuyorum diye böyle.
<laughs> Evet. Diğer türlü oynamam ki.
Bak o hesabı ben ananı